Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Her kim yatsı namazından sonra 7 kere Kadir Suresi okursa Allahu Azze ve Celle o kişiyi gökten inecek her beladan sabaha kadar afiyette kılar, 70.000 melek kendisine salat eder, feyiz yağdırırlar. Günahlarının bağışlanması için istiğfar ederler ve onun için cennete girmesi ile alakalı duada bulunurlar. Kadir Suresi okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matla'ul fecr. Kadir Suresi meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğrusu biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin sen? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece Rablerinin izniyle ruh ve melekler her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkesin öğrenmesine vesile olalım inşallah. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri desteklemeyi unutmayınız. Allah'a emanetsiniz.